Senin çarında görev şeyi var. Adam sana her türlü kritikli 2 açacak. Valkyrie set attığında sana 3 mü çekecek? Gene 2 çekecek. Bırak 3 çeksin. 3 yençarı kurtarabilecek misin? O zaman niye Valkyrie set alıyorsun? Niye patoslarını dolduruyorsun? Niye kanat alıyorsun? Çok mu güçlü olacaksın? Ne gerek var? Niye saçmalıyorsunuz? Diğer yayıncı arkadaşlar çıkartmış, tek tek yazmış. Şunu almanız lazım, bunu almanız lazım. İşte dual adam o kadar sıralamış ki bak. Aklına gelebilecek her sistemini yazmış. Whipcane'i yazmış, Dual Matchback'ini yazmış, Valkyrie setini yazmış, Patoslarını yazmış, onu yazmış, bunu yazmış, kanat. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Demiş. Ama harbiden savaş olacak ya. Kanka bu Vega Altar Sirius ne olacak? Olimpiyada bile GB daha yüksek neredeyse. Daha da düşecek. Büyük ihtimal 100 liranın altına düşecek. 100 liraya düştüğü an ben stoklayacağım abi. 1000 GB alacağım ya. 100 bin TL GB alacağım. Koyacağım dursun köşeden. Ya kanka %10 olsun. Delirtmişim ben ha. %20 olsun ya. Anadolu. Kanka Altar Sirius dedim ya. Kanka Altar Sirius Vegas'tan sonra kaç ay sonra diğer serverlar? Diğer serverlar fark vardı kanka. Çok eski serverlardı. Gene 10 yıllık, 15 yıllık, işte 20 yıllık, 18 yıllık, 16 yıllık, 12 yıllık serverlar olduğu için toparlanmaları 1 sene 2 seneyi buldu. Açık ve net buldu. Ama Sirius Altar Vega o kadar eski server değil. Toparlanması o kadar uzun sürer mi bilemem. Ha ben 5-6 ay gözden çıkarttım ama bu bir seneye de çıkabilir. Bir sene toparlanamayabilir. Toparlanamazsa boku yedik. Dolar uçar, altın uçar. Para yatırdığımız para değeri 100 binden 50 bine düşer. Stokçular için konuşuyorum. Paranın değeri, hani paramızın değeri var ya artık 100 binden 50 bine düşer. Sen o saatten sonra itemler iki katına kâr yap 100 bin TL alsan ne yaparsın? Hammallıktan başka bir şey yapmazsın.